Şimdi deminki öngörüme ekliyorum arkadaşlar. İşin içinde mutlaka teknoloji olacak. Üniversiteler geçmişe insan hazırlıyorlar demiştim ya. Alt üst edici güçler de hızla gelişiyor. Hızla değiştiriyorlar dünyayı. Dolayısıyla yani ne okuyorum? Ben işte kimya mühendisliği okudum, işte makine mühendisliği okudum. Geç abi bunları. Değişime ayak uyduracak, uyum sağlayabilecek yetkinliklerin gelişimi, buna bak. Her şey yetkinliklerde bitiyor arkadaşlar. Neymiş? Yetkinlik içerikten daha önemliymiş. Eğitim sistemimiz içeriğe odaklıymış. Ve ben size diyorum ki odağınızda en az dersler kadar, müfredat kadar, notlar kadar, yatay geçiş kadar, yani okulda kendinize dert ettiğiniz şeyler kadar beceri ve yetkinlikler olmalı diyorum. Ne olayım konusuna çok kafa yormayın lütfen. Yani bunlar bugün duyduğunuz meslekler, mühendis, işletmeci, avukat, psikolog falan. 15 yıl sonra bu mesleklerin birçoğu yok olacak, yeni meslekler çıkacak. Bunu hep biliyoruz, söylüyoruz, konuşuyoruz. Dolayısıyla ne olacağım, ne olayım, bu soruları sormayı bırakın. Değişime uyum sağlayabilecek yetkinlikleri geliştiriyor musunuz, geliştiremiyor musunuz? Buna bakın arkadaşlar. Konu ne olduğunuz değil, hangi programda olduğunuz değil, liseler için de söylüyorum, hangi bölüme, hangi programa girdiğiniz değil. Bundan sonra kendinizi değişime ne kadar hızlı adapte edebileceğiniz. Gelecekte başarılı olacak olanlar arkadaşlar, şaşıracaksınız ama torpili en güçlü olan değil. Torpil arkadaşlar yakıtı bittiği yere kadar gider, tamam mı? Torpillerin yakıtı zaman içerisinde bitiyor. Bunun yani çünkü yakıt kullanıyorlar. Ne demek istiyorum? İktidar değiştiğinde bütün torpil mekanizması değişecek. Yeni bir torpil mekanizması gelecek. O da değişecek. Torpil seni 5 sene götürür. İktidarın ömrü 7 sene olur, 8 sene olur, bazen 15-20 sene olur. Sen 50 senelik kariyer peşinde koşuyorsun, tamam mı? En güçlü olmak önemli değil, en yakışıklı olmak önemli değil, en zeki olmak da önemli değil. Network'ü en güçlü olan da değil kardeşim. Senin network'ün kendi kendisini yenileyemiyorsa o network de oyundan düşüyor. Dolayısıyla adaptasyon becerisi arkadaşlar. Üzerinde çalışmamız gereken beceri adaptasyon becerisi. Bana göre 21. yüzyılda IQ'nun en iyi tanımı adaptasyon becerisi. Ama EQ'nun IQ'dan daha önemli olduğunu 21. yüzyılda daha önce söylediğimi hatırlayacaksınız size. Şimdi arkadaşlar, Mert %100 haklısın. Tamamen doğa kurallarına geri dönüyoruz. Adaptasyon, evrilebilme kapasitesi. Yani vahşi doğa kuralları bu disruption'la kendini insanlar arasındaki yaşama da empoze etmeye başlıyor. Yılmazlık, rezilyans, grit, düştükten sonra ayağa kalkabilmek, sosyal zeka, duygusal zeka, empati kurabilmek, başkalarını anlayabilmek, bu beceriler çok önemli ve değerli.